Sevgili dostlar hoş geldiniz. yedinci hafta Spor Toto bülteninden karşılaşmaları bu videomuzda sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Tabii yine son derece zorlu bir Spor Toto haftasının bizleri beklediğini söylemek lazım. Şu anda önümde birbirinden zorlu on beş tane karşılaşma duruyor gerçekten ve bu on beş karşılaşma yönelik ne gibi tercihler alınabilir? Hangi maçları tek geçebiliriz? Çifte şanslarımızı nasıl kullanmalıyız gibi sorulara yine bu videomuzda hep beraber cevap aramaya çalışacağız sevgili dostlar ve sizlerden de ricam e, videoyu izlerken, videoyu takip ederken bir saniyenizi ayırarak yalnızca bir beğeni bırakmanız arkadaşlar ki bu şekilde e, kanalımızı biraz daha büyütmemize de daha farklı, daha yeni kişilerin de önüne çıkmamıza YouTube'da çok ciddi katkı sağlamış olursunuz. Yine abone olmadan bizleri takip eden dostlarımızdan ricamız yine ilk kez eğer YouTube'da e, karşılarına çıktığımız dostlarımız varsa da ricamızdır. Yine bir saniyenizi ayırarak arkadaşlar abone ol butonuna tıklayıp yine bu şekilde abone olarak da bizlere destek olmanızı rica ediyoruz. Yine vereceğiniz desteklerden dolayı da bu hafta içinde sizlere şimdiden de teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Tabii e, öncelik sizlerin tercihidir. Bunu her videoda söylüyorum ama yine sezon sonuna kadar da her videoda söylemeyi tekrar tekrar hatırlatmayı da düşünüyorum. Çünkü e, hani hepiniz bu işe kafa yoran insanlarsınız. Hepiniz futboldan anlayan insanlarsınız. Buradaki tek farkımız biz yayıncılar olarak sadece burada yayın yapıyoruz. Yani karşınıza çıkıp bir şeyler anlatıyoruz. Biraz daha belki profesyonel bakıyoruz. Belki biraz daha sizlere göre vakit ayırıyoruz. Yani bundan da zaten e, ekstra bir, bundan da farklı ekstra bir e, durum söz konusu değil arkadaşlar. O yüzden e, mümkün olduğu kadar önceliği kendi tercihlerinize verin. E, takıldığınız maçlar vardır. Orada benim fikirlerime başvurabilirsiniz. Videoyu baştan sona takip edersiniz. Çok aklınıza yatan sürprizler vardır benim sizlere önerdiğim. Onları böyle farklı farklı kolonlarınıza böyle birer ikişer üçer tane serpiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi mümkün olduğu kadar kendi tercihleriniz üzerinden ilerleyin arkadaşlar. Yani insanın bence hayatta mümkün olduğu kadar kendi şansını kendi yaratması lazım. Bunu da hatırlatmış olalım sizlere. Geçen haftaya yine hızlıca bakalım arkadaşlar. Geçen haftayı çok ne yazık ki verimli geçiremedik ama burada önemli olan tabii ki e, her haftada e, yani on iki on üç bazında performans sergilemeyiz. Yani tabii ki kötü geçen haftalarımız da olacak. Önemli olan nerelerde takıldığımıza bakmak, nerelerde takıldığımızı görüp bir sonraki hafta üzerine koyarak e, daha iyi işlere imza atmak tabii ki. Baktığımızda Demirspor Pendikspor maçı bütçe harcamadık. Doğrudan maç sonucu bir olarak geçtik. Demirspor farklı kazandı, rahat kazandı. Alanyaspor Kasımpaşa bir ağırlıklı düşündük ama sıfırda koyduk yanına, iki de koyduk zaten çünkü üç sıfırdan üç üçe gelen bir karşılaşma oldu. üç sıfırdan üç üç mü? Şu an tam hatırlayamadım ama e, Kasımpaşa geriden gelip beraberliği yakaladı. E, gerçekten burada da iyi bir sürpriz, sağlam bir sürpriz çıkmış oldu. Karagümrük Hatayspor maçı tekten sıfır atmıştım. Bu şekilde yine bütçe harcatmadan en azından sizlere yardımcı olabildim. Biliyorsunuz böyle tekten sıfırlar zaman zaman atarak e, böyle bir denemelerimiz oluyor ki genelde de iyi işler yapıyoruz bu şekilde. Fenerbahçe Antalyaspor yine sürpriz aramadık. Zor da olsa ki bayağı zorlandı Fenerbahçe. Kazanmayı başardı. Galatasaray Samsunspor yine tek attık. Galatasaray iç sahada kazanmayı bildi. Kayseri Gaziantep mümkünse kapatın dedim. Hani bütçesi olan dostlarım özellikle kapatmalarını tavsiye etmiştim ki çok zor maçtı. İki takım da yeni hocasıyla çıkmıştı. Recep Hoca Kayseri ile Recep Hoca burada gülme, gülen taraf olmayı başardı. Ee, ben dar kuponda, yani sizlere videoda önerdiğim e, kolonda tekten sıfır olarak önermiştim. O tercih başarılı olmadı. Konyaspor Rizespor maçında da e, burada da yanılmıyorsam evet bir ve sıfır olarak önermiştim. Konyaspor'u ne zaman karşıma alsam e, bir sıkıntı yaratıyordu. Hadi bu sefer yanında durayım dedim. Yine bu sefer de <laughs> gerçekten yine beni yanıltmayı, bir şekilde yanıltmayı başardı. Yani karşısında dursam belki bu kez olacaktı ama olmadı. Yani Konyaspor'la sezon başından beri bir şekilde yıldızım henüz barışmadı arkadaşlar. Bakalım bu hafta umarım bu konuda da bir milat olur. Yani burada sizlere önermiş olduğum özette bir ve sıfır tercihleri başarısız oldu. Sivas Ankara Gücü tabii bir kırmızı kartla çıktı burada. O da mutlaka ki oyunun gidişatını çok etkiledi ama buradaki tercihimiz de başarısız oldu. bir ve sıfır üzerinde duruyordum ki Ankara Gücü galibiyeti çıktı. Yani kırmızı karttan sonra Ankara Gücü oyunun kontrolünü ele geçirip kazanmayı başardı. Trabzon Beşiktaş burada da yanıldım açıkçası. E, sıfır ve iki olarak önermiştim ama net bir e, Trabzonspor galibiyeti çıktı burada. Beşiktaş gerçekten sürklase oldu ki e, Beşiktaş'ta da sular kaynamaya başladı. Onu da bu haftaki Beşiktaş maçını değerlendirirken konuşuruz zaten. İstanbulspor Başakşehir sürprize gittim. Burada da maalesef başarılı olamadık. Başakşehir Çağdaş Hoca ile ilk maçında kazanmayı bildi. Biz bir ve sıfır olarak almıştık ki son dakikada kaçan bir gol var ki arkadaşlar İstanbulspor adına. Yani böyle bir şey olamaz. Tabii İstanbulspor çok puan hak etti mi? Bence çok hak etmedi ama ya kaçan gol de öyle böyle bir gol değil hakikaten. Yani bazen hakikaten olmayınca da olmuyor arkadaşlar. United Brighton önemli bir sürprize yakaladık aslında. Ya kağıt üzerinde evet bir sürpriz, hani Old Trafford'da Brighton'ın kazanması kağıt üzerinde dediğim gibi sürpriz ama hani oyun bazında, oyun kalitelerine baktığımızda aslında benim için çok da büyük bir sürpriz değil. Burada bir ve ikiye gitmiştik ki ikinin de hiç şaşırtmayacağını söylemiştim arkadaşlar ki Brighton yine e, burada da kazanmayı başardı. Tercihimiz başarılıydı. Valencia Atletico Madrid çok büyük bir bomba. Hiç hayal etmediğim, yani kırk yıl düşünsem aklıma gelmeyecek bir skor çıktı. Hani tamam, Valencia yılların Valencia'sı, bir şekilde Atletico Madrid'e kaza bela, hani ne kadar kötü olursa olsun, son yıllarda iki takım arasında ne kadar kalibre farkı olursa olsun, performans farkı olursa olsun yenebilir Atletico Madrid'i. Sonuçta Valencia'dır, tarihi vardır ama üç sıfırla yenmesini yani kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi arkadaşlar. Bu da haftanın en büyük bombalarından biriydi gerçekten. Madrid Sociedad bir aldık ama sıfırda da mutlaka sürpriz arayalım. Hatta neredeyse o sürpriz geliyordu arkadaşlar ama Real ne yaptı etti bir şekilde yine kazanmayı başardı. Bizim de tercihimiz başarılıydı. Inter Milan tabii ki geniş bütçeli dostlarıma kapatmalarını önerdiğim maçtı. İşin içinden çıkılması çok zor maçtı. Hep zaten bir iki takımın arasında oynanan maçlar bir iki olarak bitiyordu. Ben hani tekten sıfır olarak düşük bütçeden dolayı sıfır olarak kolonunda önermiştim. O başarısız oldu ama zaten birçoğunuz herhalde kapatmışsınızdır diye düşünüyorum. Keza Fiorentina Atalanta tam kapatılacak bir maçtı. Ee, burada da yine tekten sıfır attım diye hatırlıyorum. Yani yine bütçeden kaynaklı bu şekilde bir tercihe gittik ama Fiorentina üç iki zor da olsa kazanmayı başardı. Yani çok verimli bir hafta evet olmadı ama e, çok da zor bir haftaydı. Bakalım bu hafta neler yapabileceğiz arkadaşlar. Hep beraber görelim diyelim ve ilk karşılaşmamıza da değerlendirmemize geçelim. Gaziantep'le İstanbulspor karşı karşıya geliyor. Tabii Gaziantep'e Şumudica gelmişti. İşte ilk maçında Kayseri'ye deplasmanda yendiler. Belli bölümlerinde oyunu fena işlerde yapmadılar. Yani bence galibiyeti hak etti Kayseri. Orası ayrı ama belli bölümlerinde böyle Gaziantep'in de oyun üstünlüğünü ele geçirdiği, böyle Kayseri kale, e, kalesine baskı kurduğu anlar vardı. Yani fena sinyaller vermedi Antep ama tabii ki skora gitmedi ya da girdiği pozisyonları değerlendirmekte çok zorlanan bir takım var. İşte hoca gelir gelmez ayağının tozuyla Klasiko, Rumanya'da işte Rumen Ligi'nden kendi daha önce çalıştığı ya da bir şekilde menajerler vasıtası tanıdığı oyuncuları doldurdu takıma. Tabii ki bu bu oyuncuların işte hemen böyle bir e, kaynaşma yaşaması, bir adaptasyon durumu vesaire, bunlar çok kolay işler değil. O yüzden şu anda Antep'in önceliği bir şekilde puanları toplamaya başlamak. Çünkü şu anda henüz puanları yok. Hani galibiyeti geçtik, şu anda puanı olmayan bir takımdan bahsediyoruz ve iç sahada oynuyorlar, İstanbulspor'la oynuyorlar. Çok ideal bir karşılaşma. Antep bir galibiyet alacaksa artık bu maç o maç olmalı. Ben Antep'in kazanabileceğini düşünüyorum ama Antep'e de tabii ki güvenmiyorum sevgili dostlar. Tek geçilebilecek bir karşılaşma kesinlikle değil. Burada Antep kazanma yönelik riskleri alacak. Ben ya kazanır diyorum ya da İstanbulspor bir kere gelip atar, üç puan alır cebine koyar gider diye düşünüyorum. O yüzden bir ve iki tercihleri burada benim önceliğim olacak sevgili dostlar. Aklınıza yatıyorsa bu şekilde kolonlarınızda değerlendirebilirsiniz karşılaşmayı. Pendikspor Fatih Karagümrük maçı tabii ilk bakıldığında böyle hakikaten dünya ahiret beraberlik maçı gibi gözüken bir karşılaşma. Özellikle Karagümrük'ün son oynadığı Hatayspor maçı var ki hakikaten benim gibi uyku problemi yaşayan birine ilaç gibi oldu. Yani o gün gerçekten <laughs> şaka da yapmıyorum, samimi söylüyorum, erken uyudum ama o karşılaşmanın e, bir katkısı oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama o gün gerçekten erken uyumayı başarmışım. Yani o kadar kötü bir karşılaşma oldu ki saçma sapan da bir penaltı verilmişti orada Hatayspor'a. Hakikaten skandal da bir penaltı kararı çıktı. İşte hakem gitti izledi, yine de verdi penaltıyı falan. Yani garip garip işler arkadaşlar. Türkiye Ligi'ni biliyorsunuz maalesef. Çok kötü bir maç dediğim gibi. Karagümrük hiç tat vermiyor. Geçen seneki o Pirlo'nun takımından eser yok. Hem kadro kalitesi olarak, oyun gücü olarak, hücum futbolu olarak kesinlikle eser yok. E, Pendikspor, yani ligin yeni ekibi, onlar da tam böyle milli araya girerken bir ritim buluyorlardı. İşte böyle artık yenilmesi, mağlup edilmesi çok kolay olmayan bir takım yolunda, olma yolunda ilerlerken tam böyle milli takım arası girdi. Şu anda tekrar bir kapalı kutu haline dönüştü Pendikspor. Yine milli arada da çünkü transferler yaptılar. Yine onların da işte Antep gibi hani gelen oyuncuların adaptasyon süreci, işte kaynaşması, bunların bir takım ruhu oluşturmaları, yani bunlar kolay işler değil arkadaşlar. Ama bildiğimiz bir şey var ki yani Osman Özköylü hocayı birazcık tanıyorsam burada bu maçı doğrudan kazanma yönelik bir futbol oynayacaktır. Karagümrük'ü Pendikspor burada yenmeye çalışacak. Ben ya bu kötü Karagümrük'ü Pendikspor yener diye düşünüyorum, bir şekilde oyun ağırlığını koyup ki etkili de birkaç oyuncuları var ileride, yenebilirler ama yenmeye giderlerken de burada avlanabilirler. Karagümrük ne kadar kötü olursa olsun cezayı da kesebilir diye düşünüyorum. Burada da tercihim dolayısıyla bir ve iki yönünde oldu sevgili dostlar. Haftanın kritik maçlarından biri. Hatta böyle geniş bütçeler yine belki kapatmaya da düşünebilirler. Bu işin içinden çıkılması zor bir karşılaşma arkadaşlar. Böyle bakıldığında çok golsüz geçer gibi gözüküyor ama bir bakmışsınız böyle üç tane dört tane gol bile gelebilir. Yani saçma sapan, tırnak içinde saçma sapan bir mücadele arkadaşlar.
Rize Spor, Sivas Spor, tabii Rize Spor hakikaten İlhan Hoca ile çok çok iyi gidiyor. Bence çok yeterli bir kadro yok ama İlhan Hoca yine takıma dokunuşunu yaptı. Konyaspor deplasmanında da tabii duygusal maçtı onun için de kazanmayı da bildiler. Geriye düşmelerine rağmen kazanmayı bilmeleri de çok çok önemliydi. Yani Rize Spor hem bir kazanma alışkanlığı yakaladı hem de iyi bir hava yakaladı ve burada iç sahada da son haftaların e, sıkıntılı ekiplerinden Sivasspor'u konuk ederlerken tabii ki buna, bu karşılaşmanın en olur tercihi arkadaşlar. Bir kere Rize Spor galibiyetidir. Yani maç sonucu bir mutlaka bence kolonlarda yer almalı burada ama tek geçebilir miyiz? Ya Türkiye Ligi'dir ne olursa olsun tamam Rize Spor galibiyete yakın ama işte iki haftadır da kazanamayan bir Sivasspor var. Ya burada mutlaka bir çifti tercihte, ikinci bir tercihte almakta fayda var arkadaşlar. Sıfırla mı iki ile mi sürprizi arasam diye çok düşündüm burada ama yani Sivasspor'u şöyle son haftalardaki oyununu kafamda canlandırıyorum. Maçı da bu maçı da kafamda oynadığımda ya Sivas'a bu maçı deplasmanda kazandıramıyorum arkadaşlar açık konuşmak gerekirse. Yani Rize Spor geriye de düşse, Sivasspor çok uzun süre maçı önde de götürse bir şekilde yakalar. En azından bir puanı iç sahada bu kadar da formdayken, bu kadar da coşkuluyken taraftar önünde cebine koyar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir önceliğim ama sıfırı da yanına koyuyorum arkadaşlar sigorta olarak. Yani bir ve sıfır buradaki bu karşılaşma üzerindeki sizlere önerim oldu. Başakşehir Galatasaray, tabii ben e, videoyu çarşamba gecesi çekiyorum. Sizler Perşembe günü izleyeceksiniz ama e, Galatasaray Kopenhag'da iki iki berabere kaldı Şampiyonlar Ligi'ndeki iki sıfırdan geriye gelip işte bir kırmızı karttan da sonra e, iki birden de sonra iyice böyle taraftarın coşkusuyla Galatasaray en azından bir puanı kurtardı. Tabii ki çok iyi bir sonuç değil yani iç sahada Kopenhag hedef maçtı Galatasaray için ama ne olursa olsun Galatasaray hani geriden gelip iki sıfırdan gelip bir puan aldı. Mutlaka onun bir morali, bir coşkusu olacaktır. Handikapı ne derseniz e, Şampiyonlar Ligi maçı oynadı. Kopenhag gibi fizikli bir takıma, koşan bir takıma karşı ki çok uzun sürede maçı geride götürdü Galatasaray. Onun da stresini yaşadı. Yani tabii ki yoruldu oyuncular. Adeleler mutlaka yıprandı o karşılaşmada. E Başakşehir'in başına yeni bir hoca geldi. Ayağının tozuyla ilk maçını zor da olsa kazandı ki Başakşehir orada bayağı da pozisyon buldu. Belki çok iyi, çok dominant bir oyun oynamadı ama kazanmayı hak eden bir Başakşehir vardı. E burada da yorgun bir Galatasaray'a karşı bir sürpriz yapabilir mi? Evet, bir sürpriz ihtimali sanki var gibi ama Galatasaray'da işte hani o geriden gelmenin en azından bir puanı da cebine koymanın iki sıfırdan gelip e, moraliyle kazanabilir. Zaten doğal favori Galatasaray. Yani maçın yine de her şeye rağmen bence en olur tercih maç sonucu ikidir arkadaşlar. Ama bu anlattığım faktörlerden kaynaklı bir sıfırla da sürpriz aramakta fayda görüyorum. Başakşehir'e kazandıramıyorum. En azından şu aşamada daha Çağdaş Hoca yeni gelmişken belki birkaç hafta sonra maç oynansa, oynanacak olsaydı farklı şeyler e, söyleyebilirdim sizlere ama şu an için bence e, çıkacak sürpriz sıfırlı olabilir arkadaşlar. O yüzden iki öncelikli olmak üzere burada e, sıfır ve iki tercihlerini sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Ankaragücü Konyaspor maçı yine böyle işin içinden çıkılması çok kolay maç değil. Yani Anadolu takımları zaten biliyorsunuz Türkiye Ligi'nde içeride dışarıda yani birbirlerine karşı her türlü sonucu alma ihtimali olan takımlar. Yani ligimizin Futbol kalitesi düşük olduğundan kaynaklı işte birçok dış etmen başta hakemler olmak üzere maçları etki ettiğinden dolayı ya Türkiye Ligi maçlarını önceden kestirmek çok zor bir iş arkadaşlar. Zaten sizler de mutlaka kendiniz de bu işe kafa yorarken mutlaka bunu görüyorsunuzdur, mutlaka fark ediyorsunuzdur. Ya bu da öyle karşılaşmalardan biri. Şimdi ya ben Ankaragücü'nü e, Sivas'ın kırmızı kartından sonra gerçekten çok beğendim. Yani orada başka bir takım olsa aman abi hani biz yine de tamam bir bir ama hani şu bir puanı bir atalım cebimize Sivas deplasmanından deyip o şekilde bir oyun tercih edebilirlerdi ama Ankaragücü devam etti. Oynamaya devam etti. Galibiyeti kovaladı ve hak ettiği galibiyet, en azından kırmızı kart sonraki süreçini söylüyorum, hak ettiği galibiyeti de aldı ve ben iyi bir Ankaragücü, coşkulu bir Ankaragücü gördüm orada. Şimdi taraftarın önüne gelecek o galibiyetten sonra mutlaka hınca hınç dolu bir stat olacaktır burada ve e, hep söyledim sizlere. Yani kazanırken de söyledim. İyi bir Konyaspor yok arkadaşlar diye ve milli ara sonrası belki de o beklenen, ya en azından benim beklediğim düşüş başlamış olabilir diye düşünüyorum. Evet, Konya ile bir türlü benim yıldızım barışmadı sezon başından beri. Yani karşıma aldım hep, gitti kazandı ya da işte puan aldı bir şekilde ya da son hafta işte geride bıraktığımız hafta yanında yer aldım, bu kez e, gitti maçı kaybetti. Yani bakalım, umarım bu hafta bir milat olur diyeceğim ve burada arkadaşlar bence maçın en oluru Ankaragücü galibiyeti. O son Sivas galibiyetini burada Ankaragücü iç sahada taraftarın önünde perçinleyebilir bu Konyaspor'a karşı ama sıfırla da burada bir koyuyorum arkadaşlar. Sıfırda yanına koyuyorum sigorta olarak. Ya Konya galibiyeti ya şaşırtmaz yani. Mesela Rize'yi e, Sivas'ın yenmesi de şaşırtmaz. Dediğim gibi Türkiye Ligi burası. Hani böyle aa nasıl yendi bu takımlar diyemem ama hani şu anki mevcut görüntülerine baktığımda takımların yani Konya'yı bu deplasmanda ben kafamda maç oyununda kazandıramıyorum arkadaşlar. O yüzden ikinci tercihim burada sıfır oldu. Yani bir önceliğim sıfırla da yine e, sürpriz aradım. Yani biraz daha sigorta yaptım arkadaşlar karşılaşmaya. Devam edelim. Beşiktaş Kayserispor maçı. Tabii ki e, Trabzon karşısında alınan e, o skandal üç sıfırlık galibiyet. Yani Beşiktaş Trabzon deplasmanında kaybedebilir. Ama o görüntüyle, bu skorla çok da olmaması gerekir yani. Yani Beşiktaş'ın ya da Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin Trabzon'a gidip kaybetmesi çok büyük bir olay değil ama dediğim gibi yani o, o şekilde kaybetmek, o isteksiz, o sahadaki kötü görüntüyle kaybetmek çok da kabul edilebilir bir şey değil. Zaten Beşiktaş taraftarı şu anda patlamaya hazır bomba gibi, barut gibi bekliyor yani. Zaten işte istenilen kadro oluşturulmadı. Kadro kalitesi Galatasaray, Fenerbahçe kıyasla keza kadro derinliği sıkıntılı Beşiktaş'ta. Bir de şimdi Kulüp Brugge maçının dönüşünde çıkacak bu karşılaşma Beşiktaş. Ben dediğim gibi e, çarşamba gecesi çekiyorum. Yani Kulüp Brugge maçını ben şu anda henüz daha sonucunu bilmiyorum Beşiktaş tarafından ama ben sıkıntılı da bir maç olabileceğini düşünüyorum Beşiktaş tarafından. Ne yazık ki yani Belçika'da bu sezon iyi bir Kulüp Brugge var. Beşiktaş orada da bir sıkıntı yaşayabilir. Yani burada Beşiktaş ya kazanacak ya kazanacak arkadaşlar. Artık bu maçın da kazanılamaması Beşiktaş adına özellikle yönetimsel bazda birçok şeyin değişmesi anlamına da gelebilir. Zor olabilir. Kayserispor da burada Recep Hoca ile beraber biraz daha Beşiktaş'ı zorlayabilir, diş geçirmeye çalışabilir ama hani biraz da Türkiye Ligi dinamikleri burada devreye girer diye düşünüyorum. Yani deriz yani bazen böyle öyle ya da böyle, işte öyle ya da böyle bence Beşiktaş bir şekilde burada kazanır arkadaşlar ama zorlanarak ama kolay bir şekilde. O yüzden tek tercihim burada, tek tercihim Beşiktaş galibiyet olacak, maç sonucu bir olacak. Ekstra bir tercih burada gitmiyorum arkadaşlar. Antalyaspor Samsunspor maçı. Antalyaspor'da Fenerbahçe'ye karşı e, müthiş bir futbol oynadı. Hakikaten Yani bu kadar formda bir Fenerbahçe'ye karşı, sezon başından bu yana çıktığı tüm resmi maçları kazanan bir Fenerbahçe'ye karşı bu kadroyla Kadıköy'de bu kadar oynadı. Yani Antalyaspor puanı bence hak etti ama alamadı. Neden alamadı? Hem Fenerbahçe'nin kalitesinden dolayı alamadı, hem Fenerbahçe'nin kazanma alışkanlığından dolayı alamadı, hem de kendi sınırlı kalitesinden dolayı alamadı. Yani başka bir biraz daha kaliteli, mesela Adana Demirspor aynı performansı sergilemiş olsa mutlaka bence puan alıp dönmüştür. Çünkü daha kaliteli takım ama Antalyaspor mutlaka o maçtan e, bu maça yönelik pozitif şeyler çıkarmıştır diye düşünüyorum. Şimdi taraftarın önünde o performansın üzerine koyarak burada Samsunspor'u yenmek isteyecekler. Bence yenmeye de yakınlar arkadaşlar. Maçın yine en oluru, en yakın tercihi bence maç sonucu bir olacaktır burada ama Samsunspor'da Galatasaray'a karşı ikinci yarıda fena bir performans sergilemedi. Ben hep söyledim, hala da söylüyorum. Yani bu takım üzerinde, Samsunspor üzerinde çok gereksiz bir beklenti oluşturuldu. Böyle ilk yediler sekizler konuşuldu ama bu takımın önceliği kümede kalmak olmalı. Tekrar tekrar söylüyorum. Kadro buna çok elverişli. Bence yeni çıkan bir takıma göre kaliteli bir kadrosu var Samsunspor'un. İyi bir teknik adamları var. Hakikaten değerli bir teknik adamları var Türkiye bazında baktığımızda ki bir şekilde de bence ligde kalacak Samsunspor ama bu deplasmanda da bence işleri zor. İstim üzerinde artık böyle bir çıkış arayan, geçtiğimiz haftada çok iyi performans ortaya koyan Kadıköy'de Antalyaspor'a karşı burada işleri zor. Ee, yine de tek geçmeyeceğim arkadaşlar. Burada da ne olursa olsun Türkiye Ligi bir beraberlik çıkabilir. Antalyaspor çok önde oynayacağından kaynaklı. Samsunspor'da işte golü bulursa hani beraberlikte kalabilir maç. Ben Samsun öne geçerse Antalya bir şekilde yakalar diye düşünüyorum ama e, bir öncelikli olmak üzere sıfırda yanında sizlere öneriyorum arkadaşlar. bir ve sıfır olarak karşılaşmayı değerlendirdim burada. Alanyaspor Fenerbahçe, tabii tekrar söylüyorum. E, Fenerbahçe'nin de Avrupa Kupası maçını ben bu karşılaşma öncesinde göremedim arkadaşlar. Nordsjælland'la iç sahada Kadıköy'de maç oynayacak Fenerbahçe. Onu görerek tabii ki bu tercihleri yapacak olsam çok daha iyi olurdu ama o maçın e, sonucu bence bu karşılaşmada doğrudan tesir edecektir arkadaşlar. Ben hani o karşılaşmaya yönelik de tercihimi değiştirebilirim. Onu da söyleyeyim. Tercihimi değiştirsem nereden öğreneceksiniz? Hemen ilk yorumda mutlaka sabitlerim arkadaşlar. Dileyenler böyle cuma günü kuponlarını yapmadan önce tekrar bir bakış atabilirler videoya. En altta dediğim gibi ilk yorumda arkadaşlar mutlaka sabitlerim. Şimdi e, Fenerbahçe tabii dediğim gibi bütün maçlarını, bütün oynadığı resmi maçları bu sezon kazanan bir takım. Yani bir kere bu takdire şayan bir şey. Evet, böyle zayıf takımlarla işte Zimbru falan tarzı böyle e, konferans ligi elemelerinde özellikle zayıf takımlarla da oynadılar ama e, ne olursa olsun yani çıkan, çıktığı bütün maçları kazanan bir takımdan bahsediyoruz. Bu takdire şayan bir şey. Hocayı, işte teknik ekibi vesaire oyuncuları mutlaka tebrik etmek lazım ama Antalyaspor maçında artık takım çok ciddi S O S'ler verdi. Yani Fenerbahçe o maçta puan kaybetmediyse hem e, kurduğu kadroya hem de biraz şansını yazar açıkçası. Ve e, sonuçta bütün maçlarında Fenerbahçe kazanacak değil. Yani sezon sonuna kadar bütün maçlarında galip gelecek değil. Bir noktada takılacak Fenerbahçe. Bu Nordsjælland maçı mı olacak? Bence Nordsjælland maçı olmazsa bu maç olma ihtimali yüksek sevgili dostlar ki Alanyaspor tarafına bu e, karşılaşmada çok fazla değerlendirme yapılmayacaktır. Yani çünkü işte üç üç üçe yakalanan bir Alanyaspor var. İşte, işte hani Alanyaspor biraz daha böyle bu sezon sıkı bir takım olarak tabir ediyor. İşte Ömer Erdoğan'la beraber hani Evet, belki gol anlamında da kısır ama hani böyle çok da gol yemeyen bir takım olarak biliyorduk. İşte üç gol yemeleri orada biraz sıkıntı oldu onlar adına ama ben e, bu maçta bir sıkıntı bekliyorum arkadaşlar. Burada büyük bir sürprize gideceğim ama tekrar söylüyorum. Şu an için bu değerlendirme yapıyorum. Nordsjælland maçının sonucuna göre tercihim burada değişebilir. Çünkü birbirinden bağımsız karşılaşmalar kesinlikle değiller arkadaşlar. Ben Fenerbahçe'nin burada takılma ihtimalini yüksek gördüğümden dolayı bir ve sıfıra gidiyorum. Doğrudan Fenerbahçe'yi karşıma alarak çok büyük bir sürpriz. Haftanın büyük sürprizlerinden birine gidiyorum arkadaşlar. Zaten Fenerbahçe galibiyeti çıkarsa burada e, Toto çok bir şey vermeyecektir. Yani şu ana kadar hani bu karşılaşma arasında çıkacak herhangi bir sonuç zaten sürpriz olmaz. O yüzden bu tarz büyük sürprizleri böyle haftalarda da bence denemek lazım. Özetle benim tercihim burada bir ve sıfır yönünde oldu sevgili dostlar. Kasımpaşa Demirspor karşılaşması, yani böyle tam hani iki tane oynayan takım. Kasımpaşa'nın içeride ne oynadığını biliyoruz. Ofansif bir takım. Demirspor içeride dışarıda kendi oyun karakterinden taviz vermiyor. İki takım da kazanma yönelik çıkacak ve bence bir tane burada kazanan çıkacaktır sevgili dostlar. Gollü de bir karşılaşma olur diye düşünüyorum. bir ve ikidir. Maçın bence oluru bir ve ikidir. Beraberlik tabii ki çıkabilir. Yani Türkiye Ligi burası ama çok böyle gollü iki iki üç üçlük falan bir beraberlik çıkar diye düşünüyorum. Yani onu da yapabilecek bir şeyimiz olmaz arkadaşlar. Böyle son dakikalarda falan gelir o tarz beraberlik. O yüzden bir ve iki buradaki bence karşılaşmanın olurdur. Hatayspor, Trabzonspor derbiyi kazanan, Beşiktaş'a karşı çok farklı kazanan, yeni transferlerinde e, birçoğunu sahaya atan bir Trabzonspor. Morali tabii ki. Hatay deplasmanındalar. Derbi galibiyetini perçinlemek adına kazanmak zorundalar. Kazanabilirler mi? Kazanabilirler ama işleri de çok kolay değil. Çünkü Hatayspor henüz mağlubiyeti olmayan bir takım. Yani burada Volkan Hoca ile Hatayspor'da bir şekilde puanı koparabilir ama e, bir Hatay galibiyeti de burada çok fazla beklemediğimi söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu kadar artık moralli bir Trabzon'un gidip burada hemen derbinin üzerine yenilmesi çok da olmaz. Yani bir anda tekrar o yükselen modu taraftar bazında hemen e, al aşağı eder, hemen aşağı doğru çeker. Trabzon galibiyeti evet şaşırtmaz. Maçın zaten doğal favorisi Trabzonspor ama sıfırla da mutlaka sürprizi arayalım diyorum sevgili dostlar. sıfır ve iki bence maçın olur tercihleridir. Dortmund-Wolfsburg maçı tabii Dortmund'da da işler e, çok sıkıntılı bir şekilde devam ediyor. İşte bir Freiburg maçını kazandılar, milli ara sonrası bir nefes aldılar derken e, Paris'e karşı, tamam Paris Saint-Germain'e karşı deplasmanda o kadroya karşı tabii ki kaybedebilirsiniz ama çok kötü bir, çok silik bir görüntü ortaya koydular. Ya burada da kazanmak zorunda olan bir Dortmund var. Ligde bir şekilde yarışa tutunmak istiyorsa, hoca bir şekilde bu takım başında Edin Terzic devam etmek istiyorsa burada Dortmund kazanmalı. Zor bir Wolfsburg'da oynuyorlar. Son yılların iyi Wolfsburg'larından biri. Onlar da çok iyi başladılar lige ama Beşiktaş Kayseri maçında söylediklerimi burada söyleyeceğim. Öyle ya da böyle bir şekilde burada Dortmund bu maçı kazanmalı arkadaşlar. Ben ne yapıp edip böyle çok zorlanarak, acı çekerek de olsa kazanmalarını bekliyorum. Tek atıyorum. Maç sonucu bir buradaki tek tercihim oldu sevgili dostlar. Paris Marsilya maçı. Paris yavaş yavaş ritmini buluyor. Son e, işte Nice maçında ligde bir sıkıntı yaşamışlardı. O Farioli'nin Nice'ine üç iki kaybetmişlerdi ki çok da etkisiz de oynamışlardı orada. Ama Dortmund'a karşı iç sahada efektif bir oyunları vardı. Marsilya cephesi karıştı orada. İşte başkanla taraftarlar arasında bir sıkıntı var. Teknik adam e, görevinden istifa mı etti, alındı mı, bir şeyler oldu orada. Yani hoca da e, İspanyol teknik adam Marcelino da Orada artık takım başına yer almayacak. Yani bu kadar karışık bir Marsilya, hazır ritim bulmaya da başlamış bir Paris varken, bir de içeride oynuyorken Paris, bir de Mbappe faktörü varken e, burada ben yine tek geçiyorum sevgili dostlar. Sürpriz beklemiyorum burada. Paris galibiyetini tek olarak maç sonucu biri sizlere öneriyorum. Arsenal Tottenham maçı bir e, Londra derbisi tabii ki. E, bakıldığında derbiler tabii ki kolay değildir. İşte üç sonuca açık e, karşılaşmalar, klasik bir tabir zaten. Ama yine Şampiyonlar Ligi'nde de dört sıfırlık bir e, galibiyet aldı bu gece Arsenal. P S V karşısındaki P S V de bu sezon oldukça formdaydı. Önceki lig maçında zaten e, kazanmayı başarmıştı. İyi bir Arsenal var gerçekten. Geçen sezonda üzerine koymuş bir Arsenal var bence. Tottenham da çok iyi başlamıştı. Gerçekten milli ara öncesine kadar müthiş bir Tottenham gördük ama son e, oynadıkları Sheffield maçını çok zor kazandıkları gibi çok da böyle tatminkar bir görüntü ortaya koymadılar ve bence onların da artık bir e, düşüş dönemine yavaş yavaş girdiklerini gözlemliyoruz gibi biraz ekstra puanlar almışlardı ama burada onlar da sanki yavaş yavaş düşüyorlar gibi bu Arsenal deplasmanında işlerini ben çok zor görüyorum. Riskli bir tercih, bir Arsenal Tottenham maçını tek geçmek tabii ki riskli, tabii ki kolay değil ama ben burada yine risk alıyorum. Arsenal Manchester maçında aynısını yapmıştım. Burada da aynısını yapıyorum. Maç sonucu bir buradaki tek tercihim oldu sevgili dostlar. Öyle de böyle zorlanarak ya da rahat bir şekilde de olsa Arsenal galibiyeti bekliyorum burada. Atletico Madrid Real Madrid maçı tabii bir Madrid derbisi, bu da çok zor bir karşılaşma takdir edersiniz ki. Tabii ki tarihsel olarak baktığınızda, istatistiksel olarak baktığınızda Real Madrid'in çok ciddi üstünlüğü var burada bu derbide, işte içeride olsun dışarıda olsun yüzlerce galibiyeti var Atletico Madrid'e karşı. Ama Real Madrid'de yine bu arada bugün de yine Union Berlin'in son dakika golüyle, Bellingham'ın son dakika golüyle yenmeyi başardılar. Hakikaten böyle seke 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 haftalardır Real Madrid gidiyor. Bellingham aldı takımı sırtında taşıyor. Gerçekten müthiş işler yapıyor. İnanılmaz formda. Ama bu Real Madrid'de Fenerbahçe için söylediğim gibi bir yerde artık patlayacak sevgili dostlar. O maç bu maç olabilir mi? Union Berlin maçında o patlama olsaydı, Union Berlin maçını kazanamamış olsalardı son dakikada burada farklı bir tercihe gidebilirdim ama ben artık Real Madrid'de takılmasını bekliyorum sevgili dostlar ve Atletico Madrid'de bu arada milli ara sonrası ki milli araya çok iyi gitmişti. Oynadığı iki maçta kazanamadı. İşte Valencia üç sıfır kaybetti. Son Lazio maçında Şampiyonlar Ligi'nde uzun süre bir sıfır önde götürdüler. Erken dakikalarda buldukları golle kaleciden gol yediler son saniyede. Hakikaten bu kadar olur ki golü de izlemediyseniz açıp izleyin sevgili dostlar. Kaleci bildiğiniz santrafor golü attı. Hakikaten bu kadar kısmetsizlik olur ama onlar için de tekrar bir ayağa kalkma fırsatı ve ben burada da Atletico Madrid'in iç saha avantajıyla yenilmeyeceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Buradaki tercihim bir ve sıfır yönünde oldu arkadaşlar. Yine haftanın büyük sürprizlerinden birini burada aradım. Son tercihimiz, son maçımız Udinese Fiorentina karşılaşması. Burada da arkadaşlar yine sürpriz aradım açıkçası. Yani bakıldığında tabii ki Fiorentina'nın kazanması normal sonuç. E, beraberlik şaşırtmaz. Yani ma- maçın ilk bakımında oluru iki sıfır, yani sıfır ve iki olarak gözüküyor ama e, Fiorentina'da deplasmanlarda gerçekten sıkıntı yaşayan bir takım ve iç sahadaki performansını ortaya koyma ve bu tarz maçları doğrudan böyle Kendi kalibresine yakın takımlara karşı da kendinden böyle bir iki tık düşük takımlara karşı doğrudan kazanmaya yönelik oynayan bir Fiorentina var. İçeride dışarıda fark etmeksizin ve ben Udinese'nin bunu e, Udinese'nin bunu avantajı çevirebileceğini, bundan yararlanabileceğini düşünüyorum ki Fiorentina'da zorlu bir e, Genk maçının dönüşünde gidecek bu deplasmana. Ne olursa olsun Udinese ne kadar sezona istediği gibi başlayamasa da galibiyeti olmasa da henüz e, burada zor bir deplasman. Udine'de oynamak bu takımla kolay iş değil arkadaşlar ve ben burada da büyük bir sürpriz arıyorum. bir ve sıfır tercihlerini sizlere öneriyorum. İlk galibiyetini Udinese burada alırsa benim açımdan sürpriz olmadan Toto açısından güzel bir sürpriz olur. Bunu da yakalamış oluruz sevgili dostlar. Benim on beş maç değerlendirmem bu şekilde arkadaşlar. Biraz vaktinizi almış olabilirim. Biraz uzun video oldu ama hakkınızı helal edin lütfen. Eğer video hoşunuza gittiyse yine e, çıkmadan beğeni yapmayı unutan dostlarım varsa da hatırlatmış olayım arkadaşlar. Çıkmadan beğeni tuşuna tıklarsanız çok memnun olurum. Yine abone ol- olmadıysanız da arkadaşlarımız abone ol butonuna tıklayarak da abone olursanız yine beni çok mutlu etmiş olursunuz diyelim. Bir sonraki hafta Spor Toto tahminlerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.